Şunu söyleyelim, bu imamlar mübarek insanlar. Gerçekten bizim sünni kaynaklarda bu imamlarla ilgili değerlendirmelere, ifadelere baktığımızda son derece saygılı ifadeler var.
Evet.
Yani Ehl-i Beyt'le Şia'yı hep başından beri söylüyoruz. Bir kez daha altını çizelim.
Size güzel bir isimle hocam, Politbüro'yla imamları ayırdık yani.
Evet. Ehl-i Beyt'i birbirinden ayıracağız.
Evet.
Ee, ve bir şey daha söyleyelim. Bütün Ehl-i Beyt imamları ehli sünnettir.
Evet hocam, bu cümle önemli bir cümle. Bütün Ehl-i Beyt imamları ehli sünnettir.
Ehli sünnettir. İstisnasız hepsi böyledir.
Bila istisna, evet hocam.
Evet. Yani hiçbir Ehl-i Beyt imamından sahih bir nakille bize sahabe-i kiramdan teberri ettiklerini, ehli sünnet itikadından teberri ettiklerini gösteren sahih bir tek nakil yoktur.
Çünkü bizim iki konuda değil mi hocam? Ee, özellikle Şia'da iki tane hassas noktamız vardı. Bir masumiyet anlayışı, bir de ashabla problem olmaları.
Evet. Evet.
Ortak noktaları bu.
Evet.
Yani bu Ehl-i Beyt imamları zaten kendilerinin masum olmadıklarını söylüyorlar.
Evet.
Onda problem yok. İkinci olarak da ashabla problemleri yok.
Hiçbirisinin yok.
Yani sahih bir nakil yok bu, bununla ilgili.
Hiçbir nakil yok.
Öyleyse şöyle diyoruz tekrar, bütün Ehl-i Beyt imamları Ehl-i Sünnet vel cemaattir.
Tabii, tabii, evet.
Ehl-i sünnettir. Evet hocam.
İmam Muhammed Bakır'ın annesi kimdir biliyor musunuz?
Evet hocam.
İmam Muhammed Bakır'ın annesi Hazreti Ebu Bekir'in torununun kızıdır.
Evet. Ebu Bekir'in torununun kızı.
Tabii.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin torunun ya.
Evet, torununun kızıdır. Şimdi annesi oraya dayanıyor. Ee, daha evvel de gene söylemiştik. Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Fatıma Validemizin dışında pek çok eşi var. Onlardan olan çocukları var. O çocukların birinin adı Ebu Bekir'dir künyesi. Birinin adı Ömer'dir. Birinin adı Osman. Evet böyle. Şii kaynaklarda da bunları görürsünüz.
Hocam ben şunu merak ediyorum. Yani bu kadar, yani Resulullah Efendimizin etrafında bir muhabbet düğümü oluşmuş.
Evet.
Aileler birbirine kız almış vermiş. Bu kadar sıkı olmasına rağmen fitne sokmuşlar da. Ya böyle olmasaydı hocam, yani gerçekten e, çok uğraşılmış yani.
Evet, evet. İşte bu, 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 işte bu Politbüro'nun ne kadar e, istikrarlı, ne kadar düzenli, programlı, azimli çalıştığını gösteriyor.
Evet.
Sahabe ile Ehl-i Beyt'in arasını öyle bir ayırmışlar ki insanların zihninde sahabe ayrı bir vadide, Ehl-i Beyt ayrı bir vadide gibi. Hatta bu sünni kesimlerde de böyle anlaşılır.
Yani paralel bir yapı gibi hocam, sanki biraz sanki çok kullanılıyor günümüzde ama ama tam oturuyor yani şimdi.
Evet, evet, eyvallah. <laughs> Evet, evet, evet. Doğru.
Sanki geliyor ayrıca bir paralel bir yapı var.
Evet.
Bu laftan kimse bir şey anlaşılmasın yani, hakikaten ta o dönemde sanki Ehl-i Beyt paralel bir şekilde ashabı atlamış, bypass etmiş.
Öyle, evet, öyle. Evet.
Direkt peygamberimize bağlı. Sanki peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabla yaşamamış gibi bir, bir kafamızda da böyle bir şey oluşturuyor, oluşturuyorlar.
Evet. Evet, evet, eyvallah.
Evet hocam.
Evet, dolayısıyla e, İmam Cafer'den sonra kimin imam olacağı konusundaki arayışlar, bu kim olduğu belli olmayan kimliği meçhul Şeyh-i Fani'nin delaletiyle e, İmam Musa Kazım etrafında karar kılınmasıyla sona eriyor.
Evet.